Fonksiyonun iki noktasındaki türevini türevin tanımını kullanarak inceleyin. Fonksiyonun türevini, bak türevin tanımını diyor. Hangi noktadaki? İki noktasındaki türevini türevin tanımını kullanarak. Türevin tanımı dediğimiz neydi? Fonksiyonun herhangi bir a noktasındaki türevin tanımı nasıldı? Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a idi. Bunun bir de ikinci versiyonu vardı. Onu da sonunda tekrar onunla da ilgili yapalım. Onu da çözelim. Tabi burada a dediğimiz ne? A dediğimiz 2. O halde buna göre yazarsak, şimdi problemi buna uyarlarsak f üssü 2 eşittir. Bakın fx. Fx'imiz ne? Verilmiş zaten. Mutlak değer. Limiti unutmayalım yalnız. Limit x 2'ye giderken evet x mutlak değer içerisinde x eksi 2 çarpı x eksi 2 eksi f2. F2'nin değeri nedir? Bu şurada x gördüğünüz yere 2 yazacaksınız. Ne gelir oradan? 2 eksi 2, 2 eksi 2'den 0 bölü x eksi 2. X eksi 2'ler gitti mi? Gitti. Ne oldu? F üssü 2 eşittir. Limit x 2'ye giderken mutlak değer içerisinde x eksi 2. İşte şimdi bu limitin sonucu varsa türev de var demek. Tabi burada şimdi sağdan soldan türev incelemek gerekiyor mu? Tabi mutlak değerli olduğu için şüpheli bir durum bu. Şimdi yalnız burada sağdan da soldan da yaklaşsak acaba sizce limit değişir mi? Şöyle bir kural vardı. Şunu da şurada bir hatırlatalım isterseniz. Limit x a'ya giderken mutlak fx yerine bunu şöyle yapabiliyorduk değil mi? Limit fx diyebiliyorduk. Hatırlayın. Yani mutlak değerli bir ifadenin limiti tamamı mutlak değer içindeyse fonksiyonun limitini alıp sonra mutlak değerini alabilirsiniz. Yani şu limiti şöyle yazabilirsiniz bakın. Limit x 2'ye giderken x eksi 2 diyebilirsiniz. Buradan ne gelecek o zaman? X yerine 2 yazdığımızda 0, mutlak 0, o da eşittir 0 gelir. Diyeceksiniz ki bunu böyle şuradaki şu kuralı bilmesek olmaz mı? Olur tabii ki. Mesela 2'ye o zaman sağdan soldan yaklaşsak. Diyelim ki x 2'ye sağdan yaklaştınız. O zaman fonksiyon ne olacak? X eksi 2 olacak. Limit ne çıkacak? 0. Yani fonksiyonun sağdan türevi, bu ne demek? Fonksiyonun iki noktasındaki sağdan türevi ne çıktı? 0 çıktı. Aynı şekilde desek ki x 2'ye soldan yaklaşırken fonksiyonumuz ne olacak?
İçerisi eksi olacağı için eksi x artı 2 olacak. X yerine 2 yazdığımızda ne gelecek gene? Eksi 2 artı 2'den 0 gelecek. Bu ne olacak? Fonksiyonun iki noktasında soldan türevi olacak. Sağdan türevle soldan türev birbirine eşit. O halde iki noktasında fonksiyonun türevi var ve türevi neymiş? Sıfırmış. Yani fonksiyonun iki noktasında türevi var mıymış? Evet, türevi varmış. Pekala. Sorunun devamı için bakarsak sorunun devamında ne diyordu? Buradan çıkan sonuç, yani türevin var olma sonucu fonksiyonun x eşittir 2 noktasında sürekli ile ilgili bir fikir verir mi diyor. Şimdi teorem ne diyordu? Hatırlayın. Fonksiyon bir noktada türevli ise bu noktada süreklidir diyor. Fonksiyonun iki noktasında türevi var mı? Var. Teorem gereğince ne diyoruz? Fonksiyon bu noktada süreklidir diyoruz. Sadece bunu demeniz yeterli. Fonksiyon bu noktada süreklidir. Sürekli konusunda bize fikir veriyor. Yani fonksiyon bu noktada süreklidir diyoruz. Şimdi yalnız burada bir kısmınız belki şurada ikinci tanımı, şuradan bahsediyorum şimdi. İkinci tanımı kullanmış olabilir. İkinci tanım neydi orada? Hatırlarsanız şöyle bir dönüşüm yapıyorduk. Evet, böyle bir dönüşüm yapılıyordu hatırlarsanız. Şurayı hazır yazdım şimdi ben. Şu dönüşüm uygulanıyordu. Bu dönüşüm uygulandığında da ya birinci tanımı ya da bu tanımı kullanacaktık. Şimdi bu tanımı uygularsak tabi a gene ne burada? 2. Ne olacak? 2 artı h eksi f2 bölü h. F2 artı h ne demek? Fonksiyonda x gördüğünüz yere 2 artı h yazacak. Fonksiyon neydi? Fonksiyon da buraydı. Şuradaki x yerine 2 artı h yazarsanız ikiler birbirini götürecek. Ne kalacak? H kalacak. X eksi 2'de gene x gördüğünüz yere şey yazarsanız 2 artı h yazarsanız gene h gelecek. F2'nin değeri neydi zaten? F2'nin değeri de şurada F2. F2'nin değerinden 0 gelecek. Bölü h. Şimdi bak. Limit bu defa buna dönüştü. Yani türev buna dönüştü. Ne oldu? H'ler birbirini götürdü. Sadece ne kaldı şimdi burada? Limit h sıfıra giderken mutlak h kaldı. H sıfıra sağdan da yaklaşsa, soldan da yaklaşsa bunun sonucu ne gelecek? 0. Yani fonksiyonun iki noktasındaki türevi ne oldu? Yine 0. Dediğim gibi ister birinci tanımı kullanın, ister ikinci tanımı kullanın. 0, 2 noktasında, pardon, 2 noktasının türevin 0 olduğu ortaya çıkmış oluyor.